İyi bak oğlum Necmi, iyi bak. Belki de bu son gördüğün deniz manzarası. Son bulutlar, son yatlar, son hayatlar. Bir önceki bölüm resmen kadın kılığına girdin Necmi. Hem de tefecilerden kaçmak uğruna. Yani bu yaptığın en kötü şeydi. Daha kötüsü başına gelemez. Ulan harbiden ben bu tefecilerle ne yapacağım? Başım çok fena belada. Bilmiyorum ki. Ya en iyisi gidelim de bir... Oo. Ha. Kim sürüyor lan bunu? Hangi hayvan oğlum? Kesin zengindir ha. Bak. Dedim. Kapıyı bari kapataydın lan. <laughs> Gerek yok. Aa, duydunuz mu? Pardon, ben kendi kendime konuşuyordum da. Kendi kendine mi konuşuyordun? Neden? Deli misin? Yo, öyle canım sıkıldıkça kendi kendime konuşurum. Deli değil de dertliyim birader, dertli. Başım çok fena belada. Tefeciler falan biliyor. Ne oluyor oğlum lan, tövbe estağfurullah. Bir yükseldim şurada. Sana değil yalnız. Kaldırıma yükseldim. <clears throat> Yani şuraya bastım, yükseldim. Yani tefeciler falan var peşimde. Mutlu değilim yani. Öyle kendi kendime konuşuyordum. Tefeciler mi? Borcun mu var? Olur öyle, takılma fazla. Sıkıntı değil. Benim de borcum vardı. Sağ olsun usta yardımcı oldu. Sayesinde borçlarımı falan kapattım. Oh ne güzel. Keşke herkesin hayatında o dediğin ustadan olsa. Bende yok vallahi. Ben hayatımın ustası değil, çırağıyım bildiğin. Götümde 500 bin borç var. 500 bin mi? Evet, çok geldi değil mi? 500 bin. Bunun için mi bu kadar dertlendin? Şu arabanın kapısı 500 bin dostum. Bu ne dert? Tabi doğru. Senin için bu ne dert? Kapısı 500 bin olabilir. Lakin bu araba bende yok. Aramızda kalsın. Madem tefeciyle falan uğraşıyorsun, sen de biraz illegal bir tipe benziyorsun. Bu bende de yok. Af buyur, nasıl yok? Bildiğin yok. Bu senin araban mı? Güzelmiş. Şayet benim arabayla yarışırsan sana her şeyi anlatırım. Yarışırsan anahtarı verebilirim. Sen de borcunu ödersin. Ne diyorsun? Şaka yapıyorsun değil mi? Ben oğlum bununla nasıl yarışayım lan? Zentorno bu. Yani benimki altı üstü 206. Öyle ama benimle bir yarışa var mısın? Söyle bakalım. Sonuçta hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Kaybedersen senin anahtarını almayacağım. Ama kazanırsan Zentorno senindir. Bir dakika bir dakika birader, sen çok random öyle geldin yukarıdan bir yerden yani park ettin. Şimdi de yarışalım diyorsun. Sen niye böyle bir risk alıyorsun ki? Kazanınca bir şey elde etmeyeceksin. Anahtarı da istemiyorsun. Ben seni anlamıyorum. Kaybedecek hiçbir şeyin yok. Anahtarını istemiyorum. Kazanırsan benim arabanın anahtarını vereceğim diyorum. Bunun neyini kabul etmiyorsun? Ne bileyim. Kimse babamızın oğlu değil sonuçta. Sen de değilsin. Niye bana bedavadan veresin ki? Var mısın yok musun? Oğlum acaba sarhoş falan mı lan? Kafası mı güzel? Yoksa çok mu parası var?
Tamam. Tamam lan. Nasıl olsa kaybedecek bir şeyim yok. Kabul. Yarışalım. Güzel o zaman. Hadi gel. Aşağıdaki yola inelim. Okey. Allah Allah. Cins bir adam ha. İlginç. Oğlum resmen yanımıza bir adam geldi. Bizimle yarışmak istiyor. Kaybedersek hiçbir şey vermeyecekmişiz. Kazanırsak anahtarını verecekmiş. Kim lan bu? Tefecinin adamı olmasın oğlum. Gerçi ne gezer lan? Zentorno var oğlum adamın altında. Kim lan bu? Allah Allah. Ünlü falan da değil değil mi yani? Tipini birine benzetiyorum ama. Allah Allah. Fazla gittin biraz. Buradan mı başlayacağız? Evet, oradan başlayacağız. Ben Zentorno'ya alışkın değilim biliyor musun? Normalde benim bir BMW var, onu sürüyorum. Bunlar biraz garip. Ulan asıl garip sensin. Durduk yere araba vermek istiyorsun. Ne demişler? Üzümünü ye, bağını sorma. Ve bağına girmeye çalışma. Yoksa bağ sana <clears throat> yani sorma. Bu arada ben Berk. Ben de Necmi. Tıfıl Necmi. Fıtıl ne lan? <laughs> Allah kahretsin. İnsan ismini karıştırır mı? Tıfıl Necmi. Tanıştığımıza memnun oldum Fıtıl Necmi. Ben de memnun oldum. Fıtıl demeyeydik iyiydi. Fitil gibi değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Necmi'nin hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi Necmi çok garip birisiyle tanıştı. Arkadaşlar, Berk adında bir çocukla tanıştı ve çocuk gördüğünüz gibi Zentorno'ya biniyor. Bize öyle bir teklifle geldi ki reddetmemiz mümkün değil. Çünkü ucunda kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Şayet Necmi yarışı kazanırsa şurada gördüğünüz Zentorno bizim arabamız olacak. Şayet biz kaybedersek hiçbir şey vermeyeceğiz. Böyle anlaşma nerede var lan? Gördüğünüz gibi Necmi de bu fırsatı kaçırmak istemedi. Arabasına atladı ve ana yola çıktılar. Şimdi Zentorno ile yarışacak. Bakalım yarışın galibi kim olacak? Anahtarını alabilecek miyiz? Yoksa işin ucunda başka bir şey mi var? Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Yarış vakti. Yalnız Berk, bak bu işin ucunda bir sikem mikem yok değil mi? Yok yok, merak etme. Bir dolandırıcılık yok. Güzel. Durduk yere sikemlenmeyelim. Sikemlenmek. <laughs> Ne kadar sakat bir şey değil mi? Ama İngilizcesi böyle, ben ne yapayım, ben koymadım. Hazır mısın Berk? Hadi bakalım. 3, 2, 1, go! Hadi oğlum Peugeot, sana güveniyorum. Senin adın Peugeot, yenersin onu her türlü ha falan. Vallahi yeniyorum lan. Oha. Oğlum yeniyor. Allah Allah Allah. <laughs> Yoldan çıkmayalım sonuçta değil mi? Düzgün yarışmamız lazım. Yeniyorum. Ben bunu bayağı yeniyorum. <laughs> Nasıl lan? Oha. Bu yeniliyor. Lan Allah'ım. Ne oluyor oğlum? Peugeot ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Olamaz. Geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç.
<laughs> Yoksa borcumuzu ödeyeceğiz mi? Oğlum bilerek mi yeniliyor lan? Anlamadım ki. Ya dalga geçiyor. Bu arada benim araba niye bu kadar kayıyor? Ya da başka bir şey var işin ucunda. Anlamadım ben. Bilerek yavaş geliyor olabilir mi? Şu an yarışı kazanıyor. Allah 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 Allah. Ay. Ulan yarışı mutlaka kazanmam lazım. Yoksa var ya bu masraf da bana girecek. Tefecinin borcunu ödeyecek imkan derken. Lan oğlum arabadan olacağız. Peugeot'un kontrolü çok kötü şu an. Geliyorum Necmi. <laughs> Niye bu kadar kayıyor anlamadım ki. Oğlum lan kayma lan bu kadar kayma. Ne oluyor lan? Oha. Geldi vallahi bildiğin. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Aşağıda mı lan? Oğlum bir dakika. Çizgi aşağıda mı? Ayo. Kazandım. Aa, olamaz Zentorno. Hadi. Oh. Tebrikler Necmi. Yarışı hakkında yendin. Teşekkürler. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Nasıl yendim vallahi anlamadım. Yani bastım ve oldu. Olur öyle ya. Şans senden yanaydı. Al bakalım. Anahtarım burada. Ney? Sen cidden verdin mi bana? Bizde söz bir kere çıkar ağızdan oğlum. Verdik dediysek verdik. Araba bundan sonra senindir. Artık bir Zentorno'nun oldu. Nasıl? Sen şaka yapıyorsun sandım. Hatta içeriden oyuncak Zentorno falan vereceksin diye düşündüm bir an dedim. Hani Zentorno tamam anahtarını da sonuçta bu Zentorno olmaz. <laughs> Bayılacağım lan galiba. Nasıl? Sen bayağı ciddisin. Vallahi ben bir yarışırken bu kadar ciddi oluyorum, bir de yatakta. Uyurken. Sen bayağı ciddisin. Sen şaka yapmıyorsun. Kamera şakası falan değil değil mi? Hani zenginler öyle yapar ya. Şaka değil değil mi? Yok oğlum, ne şakası. Bu araba benim için bir şey değil. Bundan sonra senindir Necmi. Yalnız arabanın ufak bir sıkıntısı var. Çalıntı. Çalıntı mı? Bunu beklemiyordum. Diyeceğim de bizimki de çalıntı anasını satayım. Kim hava yapıyorsak. <clears throat> Nasıl yani? Sen çaldın mı bunu? Evet Necmi, çaldım. Zira bizim işimiz bu. Benim bir çetem var. Başını ustanın yönettiği bir çete. Araba hırsızlığı yapıyoruz. Oto hırsızlığı. Şayet istersen sen de çetemize katılabilirsin. Böyle arabalar çalarsın, kendine güzel bir gelir kapısı sağlarsın. O oto hırsızlığı çetesi mi? Tabii ki de oğlum. Ne sandın? Yoksa bu arabayı nereye satmayı düşünüyorsun? Bu arabanın kapısı 500 bin eder lakin sen bunu bir galeriye götürürsen kapıda seni sivetler karşılar. O yüzden bunu eritmen lazım. Bunu eritmek için de eli kolu uzun bir adam lazım.
Bu arabayı 200 bin, 250 bine eritirsin. İyi de bu araba milyonluk araba. Niye o kadar az? Çünkü ustanın da bir komisyonu oluyor. Arabanın %70'i onun, %30'u senin. Soygun lan bu. Öyle ama hatırlatırım. Kendine ait bir arabayı satmıyorsun. Çaldığını satıyorsun. Gerçi doğru. Haklısın. Elbette ki haklıyım. Beni takip et, seni ustayla tanıştırayım. Bu arabanın karını da sana vereyim. Yani anahtar yine senin. Anladın değil mi? Anladım. Anladım ama arabayı nasıl çalıştırdın onu anlamadım. Anahtar bende değil mi? Necmi, arabayı ben çaldım. Hatırlatırım. Nasıl araba çalınacağını biliyorum. O yüzden düz kontak diye bir şey var. Hadi gel. Seni ustayla tanıştırayım. Oğlum inanamıyorum lan. Oto hırsızlığı diyor. 200 bin diyor. Böyle bir araba çalıyor musun? 200 bin sana veriyorlarmış. Vay anasını satayım. Vallahi hiç şu an moral, ahlak o tarz şeyler kasacak durumda değilim. Awesome. Just awesome. Asım değil, Berk. İğrenç bir espri daha. Usta selamlar. Bak seni biriyle tanıştıracağım. Gel Necmi gel. Bu usta. Çetemizin başı. Merhabalar efendim, merhabalar. Tanıştığımıza memnun oldum. Yalnız Berk elinde sakın içme diye yazan şeyi içiyor. He, yapıyor öyle. Usta, arkadaşla yarıştık. Benim Zentorno'nun parasını arkadaşa vereceksin. Yarışta kaybettim de. Berk, Berk, Berk. Hiçbir zaman uslu bir çocuk olmadın. Yine yaramazlık yapmışsın. Merhaba delikanlı. Ben usta. Namı diğer Berk'in büyük, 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 büyük amcasıyım. Anlaşılan bayağı büyük şeyiniz. Aile bağlarınız. Büyüktür. Bayağı büyüktür. Görenler hep büyük olduğunu söyler. Berk benim canımdır. Seninle tanıştığına göre ve sana araba kaybettiğine göre sen de onun arkadaşı gibi bir şeysin. Berk'in dostu dostumdur. Berk emin misin? Bütün parayı buna mı veriyoruz? Evet usta. Yarışı kaybettim de. Tamam o zaman. Sen bana bir IBAN ver, ben sana geçeyim. Nasıl ya? Öylece. 200 bin. Ben şimdi havadan 200 bin mi kazandım? Elbette ki dostum. Havadan 200 bin. Bak, ustayla ben bu işin başıyız. Ben ustanın sağ koluyum. Şayet istersen sen de bizim çetemize katılabilirsin. Oto hırsızlığı çetesine. Böyle lüks arabaları çalarsın, hem tefecilere borcunu kapatır, hem de harika bir hayat inşa edersin, değil mi usta?
Tabii canım, harika hayat, lokus hayat, mükemmel hayat.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani ha, kararını verirken acele etme. Sen şimdi 200 binini al, git bir düşün. Aklını toparla. Şöyle güzel bir parti yap. Ne bileyim kızlar mızlar takıl. Kafan bir yerine gelsin. Biz buradayız. Artık adresi öğrendin. Şayet düşünürsen çalışmayı gel. Çok teşekkür ederim. Oha. İBAN'ı daha yeni verdim ya. Ne kadar hızlısın. Genelde beni tanıyanlar hep öyle derler. Çok hızlısın. Yavaş usta yavaş, canımız yanıyor derler. Niye? Ya canım arabaların canını okuyorum da ondan. Acayip hızlı parçaları. Ha, anladım. Neyse ben izninizi isteyeyim. Ulan ne garip insanlar. Bayağı bildiğiniz Zentorno ile anahtarına yarış yaptık. Anahtarı aldım. Arabayı getirdik çünkü sahteydi, parçalattırmaya verdik. Az önce telefona mesaj geldi. 200 bin para geçtiler. 250. Canım her neyse. Oğlum bunlar nasıl bir çete lan? Lan bu işin içinde bir iş var ama anlayamadım ki. Ulan acaba aralarına katılsak mı? Bayağı karlı. Bunun gibi bir Zentorno daha çalarsam borcu kapatıyorum lan. Kadın kılığına girmek zorunda kalmıyorum. Bayağı bildiğiniz bir önceki bölüm kadın oldum ben. Sağ üst köşede çıktı. Allah'ım, yoksa bir fırsat mı doğdu? Yoksa sonunda hayat yüzüme mi güldü? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Necmi hayatında bir dönüm noktası yaşadı. Arkadaşlar üzgün üzgün otururken yanına bir adam yanaştı. Zentornolu bir adam ve yarış teklif etti. Necmi de yarışı kabul edip kazandı. Adam cidden anahtarı verdi. Lakin araba kaçak olduğu için onu satmamızın tek yolu otomobili parçalattırmaktı. Gördüğünüz gibi Necmi Usta adında bir adamla tanıştı. Adam gerçekten de işin ustası. Gördüğünüz gibi parayı Necmi'ye verdi. Necmi'nin şu an kafası çok karıştı. Acaba çeteye katılsam mı yoksa bir iş var mı diye düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce Necmi oto hırsızı olmalı mı? Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Araba, roket. Şuradan sinyalimizi atalım. Hop. Gerçi bir dakika lan, biz BMW'ciyiz oğlum. Daha doğrusu BMW'ci. BMW'cinin sinyalle ne işi olur lan? <laughs> BMW'cilerden linç yiyeceğim. Gördüğünüz gibi gerçek bir BMW ustasıyım. Asla sinyal vermem. İstediğim şeride girerim. Herkesi rahatsız ederim. Çünkü alemin kralı benim. Açılın bakayım lan fakirler. <laughs> İçinde kendimi zengin gibi hissediyorum. Açılın oğlum. M5 lan M5. Makas time. BMW'ya binmişsin. Makas da yapmıyorsan ne bileyim. Baksanıza. <laughs> Şaka maka annemiz bu arabayı ne yapacak? Oğlum vallahi kullanamaz lan kadın. Ben zor kullanıyorum. Bakın bakın. Makasın kralına bakın. Bak. Bak. Hey yavrum hey. Baban da mı makasçıydı Jimmy? Babam makasçıydı gerçi. Evet. Ameliyatlarda makas tutan kişi var ya hani hemşire. Oydu benim babam. Yani öyle garip bir hikaye. Bu da anımdır.